Herkese günaydın. TrendFX tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlığını inceleyeceğimiz yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz, değerli yatırımcılarımız, haftanın ilk işlem gününe girmiş bulunuyoruz. Umarız bol kazançlı, güzel, mutlu bir gün, ardından güzel bir hafta geçirirsiniz. Şimdi küresel piyasalarda geçen hafta gördüğünüz gibi altın tarafında ciddi bir geri çekilme durumu söz konusu. Yani 2050 kademelerinden 2000 kademesinin altına kadar bir düşüş gerçekleşti. Yaklaşık 50-60 dolarlık bir düşüş gözlemlendi. Şimdi buradaki düşüşün asıl sebebi <clears throat> Amerika'nın G7 ülkelerine G7 ülkelerine Çin'e karşı tavır alması isteği üzerine oldu. Burada Amerikan doları bir miktar değer kazandı. Yani buradaki ciddi düşüşün sebebi olarak bir tek bunu söyleyebiliriz de diğer taraftan Amerika'daki sanayi verileri de güzel geldi. Bu da bir destek olmuştur. Hani bunu göz ardı etmemek lazım ancak asıl durum dediğimiz gibi Amerika ve Çin arasındaki oluşabilecek gerginlik sinyalleri burada altın tarafında ciddi geri çekilmelere sebebiyet verdi. Şimdi devamında gerçekleşebilecek senaryolarda ise eğer günümüze dönecek olursak, şimdi Yellen yaptığı bir açıklamada Fed'in faizi arttırma ihtiyacının azalabileceğini söyledi. Burada ABD bankalarında yaşanan son iflaslar sonrası daha ihtiyatlı hale gelmelerinin büyük olasılık olduğunu ve kredileri daha da sıkılaştırabileceklerini söyledi. Bu da enflasyonun dizginlenmesinde yardımcı bir rol olabileceğini üzerinde durdu. Ardından hafta sonu Lagarde bir konuşma gerçekleştirdi. Direkt olarak ABD Hazine Bakanı Yellen'ın görüşlerini desteklediğini söyledi. Yani bunu direkt isim vererek söyledi. Eğer bankalar çok fazla kredi vermezler ve risklerini yönetirler ise, yani iyi yönetirler ise bu enflasyonu düşürmek için Avrupa Merkez Bankası'nın yapması gereken işi azaltabilir. Ancak bu dengeyi sağlayamazlarsa ise büyüme üzerinde bir baskı oluşturulur dedi. Tabii ki de bu da altın tarafında, Euro dolar tarafında hissedilebilecek bir şey. Buradaki bahsettiğimiz durum Amerika'da gerçekleşmesi halinde dolar üzerindeki baskı bir miktar artacaktır. Dolar üzerindeki baskının artması doların değer kaybetmesine sebebiyet verecektir. Burada altın tarafında yeniden yükselişler ön plana çıkabilir. Bu yüzden de 2050 ve üzeri kademelerine yine yükseliş gözlemlememiz mümkün. Destek kademesi olarak da burada 2000 kademesi belirlenebilir. Aynı durum Euro dolar için de geçerli. Burada Euro'nun değer kazanabileceği senaryolardan daha önceden bahsetmiştik. Bu bahsettiğimiz hani bankacılık sistemine kadar ki gerçekleşebilecek durumlarda, yani faiz artmanın bir süre daha devam etmesi, diğer tarafta Fed'in bir miktar artık geri adım atacak olması burada Euro tarafındaki yükselişleri tetikleyebilir. 1.10 kademesi ve üzerine yeniden alıcı ataklar gözlemleyebiliriz. Biliyorsunuz geçen hafta neredeyse 1.11 kademesine doğru bir çıkış gerçekleştirecektik, yakınsadık. Bu seviyelerden geri çekilmeler gözlemlendi. Şu anda da aynı şekilde yeniden 1.10 kademesinin üzerine bir taşıma durumu söz konusu olabilir. Petrol tarafında ise petrol biliyorsunuz Uluslararası Enerji Ajansı bir geçen hafta açıklama yaptı. Burada fiyat artışı uyarısında bulundu. Bu yüzden de artık bir petrol denge fiyat arayışına girmiş durumda. Yani burada OPEC Plus tarafından sürpriz bir üretim kesintisinin piyasa önceden tahmin edildiğinden daha fazla daraltacağını ve daha az fiyat artışına yol açacak tüketicilere daha fazla zarar vereceğini söyledi OPEC, Uluslararası Enerji Ajansı. Ya OPEC bunu ne kadar dikkate alır? Burası şüpheli. Yani çünkü bir miktar aslında onlar kendi cebine giren paraya bakıyorlar. Yani petrolü düşürmeye çalışırken Amerika, petrol 100 dolar olacak diyen insanlar bunlar. O yüzden hani burada işte tüketicinin zarar görüp görmeyeceği konusu değil de biz bunu ne kadara satarız, ne kadar fazla satarsak o kadar kar elde ederiz tarzında düşündükleri için hani buna ne kadar tahammül edecekler bilmiyoruz. Ancak buradaki denge fiyatı bir miktar 80 kademesi civarına taşınmış durumda. 70'lerdeydik. 60'lara bir geri çekilme gözlemleniyordu. Şimdi 80'lerdeyiz. 70'lere bir geri çekilme gözlenebilip yeniden 80 kademelerine doğru toparlanmalar görülebilir. Buradaki kademeli yükselişin zaman içerisinde devam edeceğini de söylememiz lazım. Eğer OPEC bir strateji değiştirmezse. Fiyat hedefini belirlediler. Üretim azaltımına gideceğini söylediler. Bunun olması için gereken adımları atıyorlar. Görüşmeleri yapıyorlar. Teşvikte bulunmaya çalışıyorlar. Kendileri burada üretim azaltışına gittiği zaman Rusya'nın da yaptığı gibi diğer ülkelerin de bunu yapabileceğinin konusunun üzerinde duruyorlar. Bu durumdan petrol fiyatlarının yukarı doğru ivmelenmesine sebebiyet verecektir. Gün içerisinde seviyelerimiz 83 yukarı doğru yükselişlerde direnç kademesi olarak, geri çekimlerde ise 82 kademesi destek kademesi olarak karşımıza çıkmakta. Buradan Nasdaq tarafına bir göz atalım. Bu biraz önceki bahsettiğimiz durumlardan, hani bankacılık sistemi, kredi sistemi ile alakalı burada resesyona sürükleyecek bir durum olmadığı müddetçe buradaki yükselişler devam edecektir. Nasdaq doların değer kaybı yaşadığı senaryoda burada daha sağlıklı yükselecektir. Gördüğünüz gibi de altında nasıl geri çekimler gözlemlendi. Pardon, yeniden yükselişler gözlemlenmeye başlandı. <clears throat> Nasdaq tarafında da yükselişler gözlemleniyor. Burada doların değer kaybettiği senaryolar ön plana çıktıkça buradaki yükselişler devam edebilir. 13.240 kademesi direnç kadememiz, geri çekimlerde ise 13.000 kademesi destek kademesi olarak karşımıza çıkmakta. Bitcoin tarafına göz attığımızda ise gördüğünüz gibi Bitcoin tarafında dar bant aralığından bahsetmiştik. Bu bant aralığına çok değişkenlik göstermeyeceğini, bir süre herhangi bir haber akışıyla alakalı bir gelişme olmadıkça bu bant aralığında harekete devam edeceğimizi söylemiştik. Keza öyle de oluyor. Burada farklı bir gelişme vardı. Bu tarz gelişmeler buradaki bu seviyeler tutunmaya sebebiyet veriyor. Biliyorsunuz geçen hafta İngiltere borsasında artık burada kripto paraların da kullanılabileceği konusunun üzerine durdu. Bitcoin'i de kullanılabileceği, portföylere koyulabileceğinin üzerinde durdu. Burada tabii ki de bu pozitif bir haber. Burada yükselişlere sebebiyet verdi bu. Ancak geri çekilmeler hani dediğimiz gibi regülasyonlarla alakalı diğer ülkelerden, özellikle Avrupa, Amerika gibi bölgelerden gelecek olursa geri çekilmeler ön plana çıkacaktır. Ama dediğimiz gibi bir süredir zaten <clears throat> regülasyon ihtimalleri masada. Ancak bir uygulama, ciddi bir uygulama henüz gelmiş değil. Hani bu furya yeniden ön plana çıkana kadar şimdilik bu şekilde devam edecek gibi duruyor Bitcoin tarafındaki hareketlilikte. Evet, sanırsam tüm konu başlarından bahsettik. Bugün için sizlere günün geri kalanında bol kazançlı güzel bir gün geçirmenizi dileriz. Yarın tekrar aynı saatlerde sizlerle burada görüşmek üzere.